Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. K P S S ön lisansa iki gün kala soru çözümlerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün vicdan hürriyeti mutlak ve taarruz edilmez, ferdin tabi haklarının en mühimlerinden tanınmalıdır sözlerine uygun bir yapı oluşturmak için düşün-, düşüncelerinden hangilerine uygun düzenlemeler yapılmıştır? E, vicdan hürriyeti neydi değerli arkadaşlar? Kişinin dini baskı altında kalmaksızın hür iradesiyle inancına uygun biçimde yaşam sürmesine biz vicdan hürriyeti diyorduk. E, din ve vicdan hürriyetini güvence altına alan Atatürk ilkesi neydi? Laiklik ilkesiydi. Ee, özgürlüklerin yani hürriyetlerin en önemli güvencesi de demokratik devlet düzenidir. Ümmetçilik de neydi? Bu da din kardeşliğine dayanan bir sosyal hayatı savunurdu. E, vicdan hürriyetinin güvence altına alınmasını burada ümmetçilik sağlamıyor. E, hangileri sağlıyor? Laiklik ve demokrasi burada sağlamış oluyor. Cevabımız ne olacak? bir ve iki olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Devleti'ni siyasi alanda <clears throat> yapılandırırken eğitim, kültür, sanat, ekonomi ve benzeri alanlarda da yeni kurumlar oluşturmuştur. Böylelikle ülkenin çok yönlü bir şekilde kalkınması amaçlanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde açılan kurumlardan değildir sorusu yöneltilmiş. Bakalım, Resim ve Heykel Müzesi bu Atatürk zamanında açılıyor. İş Bankası bin dokuz yüz yirmi dört senesinde ilk özel bankamız yine Mustafa Kemal Atatürk zamanında açılıyor. Maden Tet- Tetkik ve Arama Enstitüsü yani M T A kısaltılmışı. Bu da Atatürk zamanında açılıyor değerli arkadaşlar. Musiki Muallim Mektebi aynı şekilde Mustafa Kemal Atatürk zamanında açılıyor. Ancak Ankara Üniversitesi değerli arkadaşlarım bu, e, şöyle diyelim Ankara Dil ve Tarih, Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi e, bu Atatürk zamanında açılıyor. Ancak Ankara Üniversitesi adında üniversite Atatürk zamanında değil. Kimin zamanında? Bunu hemen yazalım. Bu İsmet İnönü zamanında açılıyor değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz kırk altı senesinde. Cevabımız o yüzden Ankara <clears throat> Üniversitesi olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Halkçılık ilkesine uygun bir devlet düzeni kurmak için Alanlarından hangilerinde inkılap hareketlerinde bulunulmuştur sorusu yöneltilmiş. Şimdi halkçılık ilkesi neydi? Sınıfsız, imtiyazsız, kaynaş, kaynaşmış bir sosyal düzen kurulmasını savunan bir ilkeydi. Bunu gerçekleştirmek için de sosyal hayatı düzenleyen bazı inkılapların yapılması gerekiyor. Örneğin unvan ve lakaplar, lakapların kaldırılması. Örnek verecek olursak. E şimdi halkçılık ilkesi toplumda ekonomiden kaynaklı e, ayrıcalıklı bir yapı oluşturmasına karşı bu noktada. Bu sebeple de ekonomi alanında düzenlemeler yapıyor. Buna da örnek verelim. Mesela aşar vergisinin kaldırılması bin dokuz yüz yirmi beş senesinde. Ayrıca halkçılık ilkesi halk egemenliği anlayışını da benimsiyor. Yani burada örnek verelim buna da saltanatın kaldırılması. Şu an ekonomiye, siyasiye ve sosyale bunların hepsine örnek verdik. Ne vermiştik? Sosyale unvan ve lakapların kaldırılması, e, siyasiye ne vermiştik? Saltanatın kaldırılması, e, ekonomiye ne demiştik? Burada da aşar vergisinin kaldırılması demiştik. O yüzden değerli arkadaşlarım halkçılık ilkesi bu üç alanla e, ilgilidir. O yüzden cevabımız hepsi olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın partisinin kurucusu ve başkanı aşağıdaki devlet adamlarından hangisidir? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası değerli arkadaşlarım Kazım Karabekir tarafından kuruluyor. Partinin diğer üyeleri kimdi? Ali Fuat Cebesoy vardı. Rauf Orbay, Refet Bele gibi milli mücadele önderleri burada vardı. Ancak Fethi Okyar yoktur değerli arkadaşlarım. Fethi Okyar hangi partinin kurucusuydu? Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusuydu. Ali Fethi Okyar değerli arkadaşlarım. Cevabımız Ali Fethi Okyar olmuş. Bize devlet adamların kurucusunu soruyor. Pardon değerli arkadaşlarım. Kurucusu kimdi? Kazım Karabekir olacak. Bir an şey sandım. Hangisi yoktur diye sandım. Kazım Karabekir değerli arkadaşlarım Terakkiperver Cumhuriyet Partisi'nin kurucusudur ve başkanıdır. Cevabımız Kazım Karabekir olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte yapılan yasal düzenleme ile beraber Şeriye ve Evkaf vekaleti kaldırılarak Diyanet İşleri Başkanlığı kurulmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Diyanet İşleri Bakanı olarak da milli mücadelenin dine uygunluğu hakkında fetva veren Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi atanmıştır.
Aşağıdakilerden hangisi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulmasının sağlan, sağladığı faydalardan değildir? Genellikle soru burada anlaşılıyor ancak yukarı, yukarıdaki paragrafları da okuyun değerli arkadaşlarım. Çünkü orada bilgiler mevcut. Soru yazılmasının amacı da o zaten. Bir yandan da bilgi vermektir size. Burada ne diyor? Diyanet İşleri'nin ilk başkanı kimmiş? Rıfat Börekçi'ymiş. Bunu da unutmuyoruz. Bize Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulmasının sağladığı faydaları soruyor. Bakalım. E, Siyasal alanda ikili uygulamaların görülmesi değerli arkadaşlar, e, bu e, eski hukuk ve siyasal düzenin bir parçası olduğu için ikilik oluşturuyor. Diyanet İşleri Başkanlığı kurulurken Şeriye ve Evkaf vekaleti kaldırılıyor ve bu konudaki ikilik de kaldırılmış oluyor. E, baktığımız zaman e, din istismarının engellenmesi burada faydalıdır. Diyanet İşleri, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması e, burada fayda sağlıyor. Din hizmetlerinin yönetiminin sağlanması, hurafe ve batıl inanca karşı mücadelenin hızlanması, vicdan hürriyetinin güvence altına alınması. Şimdi burada bazı arkadaşlarımız büyük olasılık A ile E arasında kalacak. Burada E seçeneği güçlü bir çeldiricidir. Diyanet İşleri Başkanlığı dinde zorlayıcı davranışlara karşı kişinin inanç ve hürriyetinin de güvencesi olması amacıyla kurulmuştur. Yani o yüzden vicdan hürriyetinin güvence altına alınması Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulmasının sağladığı faydalardan biridir. Bunu da alırız. Ancak siyasal alanda ikili uygulamaların görülmesi, bunu alamayız değerli dostlarım. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olmuş olur. Bir diğer sorumuza bakalım. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hükümet üyeleri meclis içinden tek tek seçilmiş ve meclise karşı tek tek sorumlu hale getirilmiştir. Bu durum hükümetin kurulum, kurulumunu ve uyum içinde çalışmasını da engellemiştir. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde yaşanan bu hükümet bunalımı aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle beraber çözülmüştür? Değerli arkadaşlar, hükümet bunalımı hangi olayla birlikte artık çözümlenecek? Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte bu hükümet bunalımı çözülmüş olacak. Cumhuriyet'in ilanıyla hükümetin kurulma biçimi değiştiriliyor değerli arkadaşlarım. Neler vardı? Cumhurbaşkanı meclisten bir başbakan seçecekti artık. Başbakan da meclisten bir hükümet kurmak zorundaydı. Bununla birlikte. Hükümet üyeleri de meclise karşı ayrı ayrı ve bir bütün olarak e, ne yapacaktı? Sorumlu olacaktı. Bunları da aklımızın bir köşesine yazalım. Bize soruda sorduğu hükümet bunalımı hangisiyle beraber çözüldüğünü soruyor. Cumhuriyet'in ilanıyla değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde Türkiye ve Fransa arasında yaşanan sorunlardan değildir? E, tersten gidelim. E, Bozkurt Lotus olayı e, Fransa ile yaşanan bir sorundur. E, bu davanın çözülmesinde de Mehmet, e, Mehmet Esat Bozkurt, pardon Mahmut Esat Bozkurt değerli arkadaşlarım. Burada sorunu çözüyordu. Mahmut Esat Bozkurt. Yabancı okullar sorunu yine Fransa ile yaşadık biz. Dış borçlar sorunu değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi ile birlikte artık dış borçlar sorunu yaşanan sorunlar arasında olmuştur. E, bu iş daha sonra e, tatlıya bağlanacak. E, Hatay sorunu da keza yine Fransa ile yaşadığımız bir sorundur. Hatay sorunun bir diğer adı Sancak sorunudur. bin dokuz yüz otuz dokuz senesinde hatırlayacağınız üzere Hatay e, anavatana katılmıştı. Etapli sorunu neydi? Bu da değerli arkadaşlarım Yunanistan'la yaşanan nüfus mübadelesi sorunudur. O yüzden bunun Fransa ile bir ilgisi yoktur. Cevabımız A seçeneği olmuş olur. Etapli sorunu bin dokuz yüz otuz senesinde Yunanistan'la Yunanistan'la yaşanan bir sorundu. O yüzden cevabımız etaplı sorunu olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Mustafa Kemal Paşa'nın milli sınırlarımız içinde her şeyden evvel kendi kuvvetimize dayanıp varlığımızı koruyarak millet ve memleketin gerçek mutluluğuna ve bayındırlığına çalışmak. Genel olarak erişilmeyecek hayali emeller peşinde milleti uğraştırmamak ve zarara sokmamak. Medeni dünyadan medeni ve insani davranış ve karşılıklı dostluk beklemektir. Sözleri Türk dış politikasının barışçı, demokratik, ulusçu olma özelliklerinden hangilerinin önemini ortaya koymaktadır? Burada değerli arkadaşlarım Mustafa Kemal Atatürk e, hem barışçı hem demokratik hem de ulusçu olma özelliklerinin önemini ortaya koyuyor bu sözleriyle. E, ne diyor? Mesela her şeyden evvel kendi kuvvetimize dayanıp sözleri burada dış politikada demokratik bir hassasiyetin olduğunu gösteriyor bize. Zira kuvvetin kendimize, milletimize dayandırılacağı burada ifade edilmek istenmiş. E, millet ve memleketin gerçek mutluluğuna ve bayındırlığına çalışmak sözleriyle de burada ulusçu özelliklerin gözetildiğini ortaya koymaktadır. Zira milletin mutluluğunu sağlamak burada isteniyor. E, medeni dünyadan medeni ve insani davranış ve karşılıklı dostluk beklemektir. Sözlerinde ise değerli arkadaşlar burada barışçı söz, e, özelliklerle ilgili bir durumdur. O yüzden e, soruda bulunan tüm öncüllere Atatürk'ün ifade ettiği sözlerden ulaşmak mümkündür. O yüzden cevabımız hepsi olacak. Yani bir, iki ve üç. C seçeneğinde yer alıyor. Hemen işaretleyelim. Ve bir diğer sorumuza geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi birde imzalanan Kars Antlaşması'nın özelliklerinden değildir? E, Kars Antlaşması'nın özellikleri arasında değerli arkadaşlarım bakalım. Sakarya Savaşı sonrasında yapılmış mıdır? Evet, yapılmıştır Sakarya Savaşı'nın sonucunda. Doğu cephesinin kapanmasını sağlama, bu yanlıştır değerli arkadaşlar. Doğu cephesi hangi anlaşmayla kapanıyordu? Gümrü. bin dokuz yüz yirmi senesinde Kazım Karabekir'in Ermenilerle imzaladığı Gümrü Antlaşması Doğu cephesinin kapanmasını sağlayacak. Diğer şıklarımıza da bakalım. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Kazım Karabekir tarafından imzalanma Kars Antlaşması doğrudur. Kazım Karabekir iki anlaşma imzalıyor. imzalıyor. Biri Gümrü, biri de Kars. Moskova Antlaşması hükümlerini onaylama. Evet, burada Kars Antlaşması'nın hükümleri onaylanmış oluyor. Ve artık Doğu sınırımız kesinlik kazanmış olacak. Kafkas sınırlarının kesin olarak çizme. Yine keza aynı şekilde Doğu ve Kafkas sınırları Kars Antlaşması ile birlikte kesin olarak çizilmiş oluyor. Bize özelliklerinden biri değildir soruyor. Cevabımız B seçeneği, Doğu cephesinin kapanmasını sağlamam olmayacak. O Gümrü'de demiştik. Bir diğer sorumuza bakalım. Kurtuluş Savaşı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı düzenli ordular ve Yunan kuvvetleri arasında yapılan birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi bulunur sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlar, birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları nelerdi? Bunları hepsini bir sayalım. E, ne oluyordu? Londra Konferansı toplanıyordu birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda. İsmet Paşa'ya Tuğ Generallik, Generallik rütbesi veriliyordu. İstiklal Marşı kabul ediliyordu. Moskova Antlaşması imzalanıyordu. E, Batum Antlaşması yapılıyor. E, bu dönemde Çerkez Ethem isyanı bastırılıyor. Asayiş ve güven ortamı sağlanmış oluyor bu şekilde. Ve Teşkilat-ı Esasiye Kanunu ilan edilmiş oluyor. Ayrıca ve burada Afgan Dostluk Sözleşmesi de birinci İnönü Savaşı sonucunda imzalanan bir dostluk anlaşmasıdır. Güney ve Batı cephelerin birleştirilmesi, Çerkez Ethem ayaklanmasının başlaması, düzenli orduların Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi, Kafkas sınırlarının kesin olarak çizilmesi, bunlar birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında yer almaz. Ancak Afgan Dostluk Sözleşmesi'nin imzalanması dediğim gibi birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında yer almaktadır. Bir diğer sorumuza geçelim. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi parti yoksa da farklı düşünceler mecliste kurulan gruplar yoluyla kendisini ifade etme imkanı bulmuş, meclis çoğulcu nitelik kazanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan siyasal gruplardan değildir sorusu yöneltilmiş. Bu da yine iki bin on dokuz K P S S lisans sorusuydu.
E, bu soruları ben denemelerden alıyorum. E, deneme çözmenin ne kadar önemli olduğunu e, bu soruda gösteriyor. Değerli arkadaşlar, bu denemede e, iki bin on dokuz öncesine ait bir deneme yani. O yüzden bol bol deneme çözmek lazım diyorum. Değerli arkadaşlarım, hem lisans hem ön lisans, orta öğretim için, E K P S S için deneme çözmek çok çok önemli. Soru bankasından daha önemli değerli arkadaşlarım. Soru bankası, belli başlı soru bankaları var zaten. Değerli arkadaşlarım, ben bunun videosunu çektim. Bunu da oynatma listesinden bulabilirsiniz. Paranıza yazık olmasın değerli arkadaşlarım. Ee, piyasada adam akıllı soru bankası az. O yüzden belirttiğim soru bankaları alıp hem paranıza yazık olmasın hem de bu denemeleri birçok e, Telegram sayfalarında bulabilirsiniz denemelerin birçoğunu. E, o yüzden deneme çözmek önemli diyorum ve sorumuza geri dönüyorum fazla kafa şişirmeden. E, şimdi birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan siyasal gruplar hangileriydi değerli arkadaşlar? Halk Zümresi vardı, Tesanüt, Islahat, İstiklal, Yeşil Ordu, Müdafaa-i Hukuk, İttihatçılar ve Muhafazai Mukaddesatçılar vardı değil mi? Burada birinci grup ve ikinci grup, müstakil grup, müstakil grup, grup diyemedim. Cumhuriyet Halk Partisi içinde İsmet İnönü zamanında parti içi denetimi sağlamak amacıyla kurulmuş bir gruptu. Yani birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde müstakil grup yoktur. Bunu bir daha açıklıyorum. Değerli arkadaşlar, müstakil grup neydi? Cumhuriyet Halk Partisi içinde İsmet İnönü zamanında parti içi denetimi sağlamak amacıyla neymiş? Parti içi denetim, denetimi sağlamak sağlamak için kurulmuş bir gruptur. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan siyasal gruplar arasında bu yer almaz. O yüzden cevabımız D seçeneği olmuş olur. İttihatçılar, İstiklalciler, Tesanüt, Yeşil Ordu vardır. Son sorumuza geçelim artık. Amasya Genelgesi'nde bulunan vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir ifadesi Kurtuluş Hareketi'nin özelliklerinden hangisini tanımlamaktadır? Ee, Amasya Genelgesi hatırlayacağınız üzere milli mücadelenin amaç, gerekçe ve yöntemini ortaya koyuyordu. E, genelgenin vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. E, burada hükmü milli hareketin burada gerekçesini sadece ortaya koyuyor. Nedenini yani. Nedenini ortaya koyuyor yani gerekçesini. Bu hüküm e, bağımsızlığın tehlikede olduğunu tanımlamışsa da e, burada amacı tanımlamıyor değerli arkadaşlar. Yöntemi de tanımlamıyor. E, cevabımız sadece ne olacak? E, gerekçesi olmuş olacak. Cevabımız B seçeneği olacak diyorum ve e, bu soruyla birlikte Bu on iki nokta atışı soru soruyu bitirmiş oluyoruz değerli arkadaşlarım. Gün içerisinde videolarımız yüklenmeye devam edecek. Bu son iki gün bol bol videoları dinlemeye çalışın değerli arkadaşlarım. Beni sabırla dinlediğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.